Şemsu vel kameru bi husban vel necmu ve şeceru yescudan.
Vel gameru bi husban ve necmü yescüden.
Yani ne demek? Cenab-ı Hak yani bütün gezegenlere bir düzen verdik. Bir husban demek yani saniyesi bile şaşmadan bir hesap üzere sizin işte mesela şimdi iş adamlarımız bazen diyor ki ekonomide istikrar olsa önümüzü görsek biz daha güzel yatırım yaparız.
İşler yaparız.
Onun için Cenab-ı Hak yani güneş, ay, yıldızlar size sürpriz yapmıyor diyor öyle. Öyle birden hareketlerini 1000 yıl sonra güneşin, daha ilim adamlarımız diyor işte 100 yıl sonra şöyle olacak.
Evet.
İşte şu anda işte güneş, ay, yıldızlar bir araya geldi işte bundan sonra bir 400 yıl sonra bir daha böyle olacak. Bu ne demektir? Yani Cenab-ı Hak bir husban, öyle bir yörüngeye yerleştirdik ki bırakın yani bugün yarın öyle ikide bir değişmeyi
Görev sonuna kadar
tabii yani 1000 yıl sonra bile ne yapacağını biz koyduk.
biliyor.
Onun için siz işinize bakın diyor yani. Bu konuda sürpriz yok. Tabii bu konuda hiçbir sürpriz yok.
İstikrar devam ediyor.
Güneş size sürpriz yapmayacak. Peki ve necmu ve şeceru yescudan. Yani yıldızlar da sürpriz yapmayacak diyor. Ve bütün bitkiler ve şecer demek bütün mahlukat, bütün kainat size hiç sürpriz yapmayacak. Yescudan ne demek? Secde ediyor. Lebbeyk diyor yani. Biz yaptığı, bize verilen görevi eksiksiz ve aksaksız yerine getireceğiz. Saniye bile şaşmayacağız. Öyle diyor yani Cenab-ı Hak. Secde ediyor demek o yani.
Yani şu, evet hocam şu mu? Yani mesela yeryüzüne yağacak saniyedeki yağmur miktarı Allah katından bellidir.
Hepsi. Tabii.
Bir bölge eğer bu dönem az yağmur alıyorsa bu imtihanıdır. Evet. Bir nebatat az meyve veriyorsa bu onun imtihanıdır. Evet. Öyle mi anlamalıyız hocam bu cümlenizi?
Tabii. Yani tabii. Yani asıl olan yağmur yağacak. İlahi rahmet yağacak.
Evet.
Bugün çok yağar, yarın az yağar ama neticede bunun dışında esas bu altyapı dediğimiz işte yıldızların hareketi.
Yarın az yağar.
Yani inek süte hiç su katmayacak. Siz katabilirsiniz. Ama inek süte su katmayacak. Yani gerisi neye kalıyor? Size kalıyor. Yani işte kainatın secde etmesi, nebatatın secde etmesi. Bismillah ve evha rabbuke ilen nahli en ittehizi minel cibali buyuta. Biz arıya vahyettik diyor Cenab-ı Hak. Arı hiç yamukluk yapmayacak. Arı bala hile katmayacak. Siz katarsınız. Siz arıyı tek başına normalde bırakın güzel güzelce ne diyecek? Dağı taşı dolaş diyor Cenab-ı Hak.
Görevini yapacak.
Vahyettik ve şunu da demeyecek. Ya bu hiç durmadan gayret ediyorum, çalışıyorum, çabalıyorum ama yani Benim ihtiyacım bunun onda biri, dokuzunu insan oluyor. Yan gelip yatar keyfime bakarım demeyecek. Çünkü biz onu öyle yescudan, secde ediyor çünkü.
Yemeyecek. Ona öyle vahyettik.
Biz bütün kainata Bismillahüvellezî halaka lekum ma fil ardı cemi'a. Yeryüzünde gördüğünüz, görmediğiniz, bildiğiniz, bilmediğiniz her şeyi Cenab-ı Hak sizin için yarattı. Ve size secde ettirdi. Melekler işte, melekut alemi diyoruz ya yani. Melekut aleminde bütün o kainatın idaresiyle artık bilmediğimiz perdenin arkasında bir idare var. Çünkü bakıyoruz her şey muazzam bir şekilde ve onlar da hiç secde ediyor işte bize.
Muazzam yürüyor.
Yani secde ediyor derken hiçbir eksiklik yapmıyor. O zaman demek ki yani iş adamlarının ekonomik şartlar içerisindeki olduğu gibi değiliz biz. Biz önümüzü görüyoruz. Öyle bir gemi ki, öyle bir gemide, yani dünyayı gemiye benziyor, öyle bir seyahat ediyoruz ki kaptanı Cenab-ı Hak diyor ki bu gemide, bu geminin hangi dakikada, hangi saniyede, nerede, nasıl olacağı belli diyor. Siz o zaman bütün programınızı buna göre yapın.
Sürprizi yok.
Sürpriz yok.
Ama arının görevinden sonra siz bala hıyar katarsınız. Biraz da burayı açalım mı?
Tabii, tabii, tabii. Tabii, tabii.
Yani burada evet.
İşte burada, tabii buraya geleceğiz zaten. Yani demek ki ilahi kudret, ilahi program kendine düşeni yapıyor. Ve ondan sonra bize düşen var. Bize düşen de Cenab-ı Hak. Bütün bunları size verdik ve niçin verdik diyor? İmtihan ediyoruz sizi. Sizi imtihan ediyoruz. Bir kere bütün insanlık, yani hiç kimse hiçbir şey kendi başına amaçsız, sebepsiz, sonuçsuz olmaz. Baktığınız zaman kainatta muazzam bir sebep ve sonuç ilişkisi vardır yani. Dolayısıyla bütün bu kainatı verdik, o zaman bundan sonra iş size düşüyor derken, evet bir şey mi sor?
Hocam.